Ey cömertliğine sınır olmayan Rabbim! Senden bol rızık, sağlık, hayırlı işler ve hayırlı kazançlar isterim. Bana öyle bir zenginlik ver ki senden başkasına el açmayayım. Öyle güç ver ki senden başkasından medet beklemeyeyim. Öyle kanaat ver ki daima şükredeyim. Öyle sağlık ver ki kulluk görevlerimi aksatmayayım. Rabbim, sana boyun eğip kul olmak, dünya ve ahiret mutluluğunun anahtarı ve her tür kulluktan kurtuluştur. Sana karşı görevlerimi yerine getirmem ve sevdiğin bir kul olmam için bana yardım et. Beni kendine kul kabul et. Eksiklerimi, kusurlarımı bağışla ve tamamla. Yaptıklarımı yüzüme çarpıp beni kulluğundan kovma. Rahmetinden mahrum etme. Rabbim, evvel de ahir de sensin. Her şeyin başı ve sonu senin elinde ve kontrolündedir. Her işe hayırla başlamam ve hayırla bitirmem için bana yardım et. Hayatımı ve imtihanımı da hayırla sonlandırmayı nasip et. Senden hayatında, ölümünde temizini ve hayırlısını istiyorum. Allah'ım, günahkarların, af dileyenlerin, bağışlanma isteyenlerin, rahmet bekleyenlerin tek sığınağı sensin. Günahlarım ve kusurlarım için ellerimi açtım, beni affet. Günahlarımı bağışla, rahmetini benden ve sevdiklerimden esirgeme. Hatalarımı görmem ve düzeltmem ve tövbe etmem için fırsat ver. Hatalarımı kabul edebilme cesareti ve bilgeliği ver Allah'ım. Amin.